Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Instagram müzik kısmında yayınlanan şarkılarınıza sanatçı profiliniz nasıl bağlanır bunu göstereceğim. Sanatçısınız, şarkı yayınlıyorsunuz, Instagram müziğe de gidiyor fakat sanatçı profiline tıklanan zaman bu profil herhangi bir sanatçıya bağlı değil diyor. Çok bilindik sanatçılarda da bu böyle arkadaşlar. Bulabilirsem ekrana ekran fotoğrafı koyarım. Bunu nasıl yapacağınızı, hangi formdan yapacağınızı anlatacağım. Açıklama kısmına da bu formun linkini bırakacağım. Şimdi videomuza geçelim. Dolduracağımız form bu arkadaşlar. Facebook adına şu şekilde linki zaten açıklama kısmına bırakacağım. Müzik şirketi operasyonlarına destek isteyin diye bir form. Ee, burada diyor ki eğer müziğiniz varsa buraya bildiriyorsunuz. Bir tane müziğinizin kodunu giriyorsunuz buraya. Diğer sanatçılar kendisi otomatik bağlıyor. Buraya e-posta adresini giriyorsunuz. Şimdi ben bunu giriyorum. E-posta adresimi girdikten sonra arkadaşlar burada diyor ki Facebook sayfası seçin diyor. Yani şarkılarınızı bağlayacağınız Facebook sayfası varsa seçin, yoksa geçiyorsunuz arkadaşlar. Seçmeniz zorunlu değil. Gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var yani. Burada sadece şarkı bağlamak için değil, şarkı ile ilgili birden fazla sorun da çözebiliyorsunuz. İşte şarkı yoksa eğer yine kodu buraya vererek şarkıyı o listeye ekletebiliyorsunuz. Hani Instagram müzikte yayınlandı. Müzik distribütörü şirketiniz tarafından ben DistroKid kullanıyorum. Açıklamadaki linkten DistroKid'e giderek yüzde yirmi indirimle kayıt olabilirsiniz bu arada. Burada işte o kodu yapıştırdığınız zaman mesela şarkınız buraya gönderildiyse, kabul edildiyse yayınlanıyor. Şarkının albüm kapağında sorun vardır vesaire. Bu tür sorunları da giderebiliyorsunuz. Sadece şarkı sanatçı bağlamak için değil. Ha öyle bir sorun başıma gelmedi ama gelirse onunla ilgili bir video çekeceğim. Bizim şimdi konumuz arkadaşlar bir I S R C veya P M V'ye bağlanacak Facebook sayfası Instagram kullanıcı adı istemek. Burada arkadaşlar I S R C kodunu nereden bulacaksınız? Ben dediğim gibi DistroKid kullanıyorum. Burada mesela örneğin şu şarkım B C O Müzik adına yayınlandı. Bu şarkımın I S R C kodu gördüğünüz gibi burada var. Ben burayı blurluyorum. Bu çünkü her şarkının kendisine özel bir kodu var. Yani ben şimdi bu kodu gösterdiğimi varsayarsak benim üzerime gidip başkası da o şarkıyı kendi adına alabilme imkanı var ki sadece bildiğim kadarıyla hani B C O Müzik'te mesela sayfanın isminin uyuşması gerekiyor diye biliyorum. I S R C'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. Kopyalıyorsunuz. Bağlanacak I S R C'ler kısmına bağlanıyorsunuz. Bağlama isteği P M V için mi yoksa ses I S R C'ler için mi diyor. E, P M V'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama ben sesi seçtiğimde bağlıyordu. Onun için ses işaretliyorsunuz. Facebook sanatçı sayfası U R L'si varsa ekliyorsunuz, yoksa eklemenize gerek yok. Instagram kullanıcı adı istiyor. Instagram kullanıcı adına mesela ben şu anda Burak Can Ogut'u giriyorum. E, isterseniz birden fazla I S R C'yi bağlayacaksanız buraya işte birden fazla şey ekleyebiliyorsunuz. Bir text dosyası halinde birden fazla ekleyebiliyorsunuz. Bunun hani şuraya şunu eklesin, buraya bunu eklesiniz diye bir şey diyemeyeceğim. Ne olduğunu çünkü nasıl eklendiğini ben de bilmiyorum ama tek bir I S R C bağladığınız zaman diğer sanatçılar otomatik olarak bağlıyor. Ben önceki bağlamamda tek bir tanesini bağladığımda diğerlerini otomatik olarak bağladı. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Burak Can Ogut yazıyorum ve gönder diyorum arkadaşlar. Form bu kadar. Doldurduktan sonra sizi bir ana sayfaya atacak. Daha sonra size mail geliyor. Maille şöyle göstereyim.
Bu şekilde bir mail geliyor arkadaşlar. Şarkınızı bağladığınız zaman şarkınız şu anda bağlandı diye link geliyor. Burada Facebook sayfamızın da adresi geliyor. Instagram hesabınıza bağlı Facebook sayfanız varsa onu otomatik olarak bağlıyor. I S R C'de bağladığımızı söylüyor. Burada işte I S R C kodumuz söylüyor. Instagram kullanıcı adını veriyor. Bağlandıysa bağlandı diye mail geliyor. Eğer bağlanmazsa da şöyle bir mail geliyor. Bağlamayı yapamadık diyor. Hani bu şekilde bir mail geliyor. İki mail de size gösteriyorum. Bilginize. E, video bu kadar. Daha detaylı sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomu beğenseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Formun linki aşağıda açıklama kısmında var. Gidip orada doldurabilirsiniz. Takıldığınız yerlerde de bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere.